Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer. Oğuzhan'cığım 2021 Nisan'ında teraziler.
Daha ziyade ortaklık ve iş ilişkilerinin daha aktif olduğu bir dönem. Yeni iş ilişkileri, yeni ortaklıklar, eş ve birlikte oldukları kişiyle ilgili yeni şartlar ve yeni düzenlemelerin hayatlarına gireceği bir dönem. Tabii burada bir Plüto karesi var. Ortaklıklarda sorun, evliliklerde zaman zaman bazı problemlerin de olabileceğini gösteriyor. Yoğun bir döneme giriyor. Venüs'ün boğadaki aktif hareketi önemli. 12 Nisan'dan itibaren Venüs'ün artık 7. evden çıkıp 8. eve doğru gitmesi borç alacak ilişkilerinde biraz daha maddi ve ekonomik olarak kendilerini daha iyi bir durumda hissedebileceklerini gösteriyor. Ama Plüton'un orada bir karesi olmasa, iş ortamı olsun, eş ve ortaklıklarla ilgili zaman zaman dışarıdan gelebilecek bazı talepler yüzünden bazı zorlanmalar, bazı sıkılmalar, bazı problemlerin de karşılarına çıkabileceğini gösteriyor. Değişik bir ay. Çünkü Venüs Koç burcunda aktif bir pozisyonda ve Venüs'ün o Koç burcundaki aktif pozisyonu o 7. evle ilgili karşıdan aslında biraz hoşluklar falan yarattı. Ama şimdi 8. eve gitmesi para bulmasının daha kolay olacağını, borç alacak ilişkilerinde daha ucuza bir kredi bulabileceğini, maddi ve ekonomik değerlerin biraz daha iyileşebileceğini, kaynakların biraz daha doğru kullanılabileceğini gösteriyor. Yabancılarla ilgili iletişim çok fazla. Yabancı ülkeler, yabancılar, yabancı ülkelerden gelebilecek dostlar, hatta bir eş adayı bile çıkabilir. Göçmen, yarı yabancı kültüre sahip bir karakterle bile karşılaşabilir. Ay içinde tabii ki Mars ile Jüpiter'in, Mars ile Satürn'ün 18'inde, 21'inde, 24'ünde yapacağı çok güzel açılar var. Burada kendisini daha enerjik hissedecek, daha çevresindeki insanlarla sosyal iletişimi artacak, daha kuvvetli olacak, günlük ve sosyal ilişkilerin daha aktifleşeceği bir döneme girecek. Bunlar iyi gezegen kombinasyonları ve bu gezegen kombinasyonları içinde kendilerini daha aktif, daha enerjik, daha kuvvetli hissedebilecekleri değerleri daha da yoğun yaşayacaklar. Ayın 27'sine geldiğimizde 27'si de önemli bir dönem. Orada Kambarik dediğimiz Kambalya yıldızı, Alferas hattı, Alfeka Alferas Kambalya dediğimiz hat üzerinde oluşacak olan bir dolunay var. Önemli bir yıldız, baskın bir yıldız, güçlü bir yıldız. Bir borcu ödeyebileceğini, borç alacak ilişkileriyle maddi ve ekonomik bir sıkıntıyı çözebileceğini, bir kredi alabileceğini, daha rahatlayabileceğini, kariyer hayatında daha doğru kararlar verebileceğini, geçmişe yönelik, geçmişte yapmış olduğu kararlara bugün artık iyi bir şekilde sorgulayabileceği bir döngü. Aslında Kambalya biraz çürük bir yıldızdır ama biraz sıkıntı yaratır ama bu şu an iyi. Evet, biraz çürük bir yıldızdır gerçekten. Kambalya, Agartha, Şambara dediğimiz hatta alakalı bir yıldız. Biraz böyle balzamik etkilidir. Biraz kendini böyle kurban hissedebilirsin ay sonunda. Mutsuz hissedebilirsin ama etrafından gelecek hediyelerle falan bir anda çevrendeki insanlar seni mutlu etmeye çalışır ve moraller yükselir. Sevgiler.